Efendim, günlerden bir gün dedem Emin Fakı'nın dizi dibinde otururken, onu dinlerken birden gözlerime baktı ve dedi ki, oğul, mutluluğun anahtarı nedir bilir misin? Ben de heyecanla, nedir dede dedim. Oğul, mutluluğun anahtarı bir garibin gönlüdür. Bir garibin gözüdür. Bir garibin aklıdır. Eğer mutluluğun anahtarını almak istersen onlardan o anahtarı temin etmen lazım. Nasıl yani dede dedim. Benim kalbimin, aklımın, huzurumun, mutluluğumun anahtarı onlarda mıdır? Evet, onlardadır. Eğer mutlu olmak istiyorsan onları mutlu etmelisin. Ve ilave etti. Eğer kalbinin anahtarı Kaf Dağı'nın ardında bile olsa gidip onu alacaksın ve mutlu olacaksın. Evet, mutluluğun anahtarı Kaf Dağı'nın ardında bile olsa, çok uzak diyarlarda bile olsa, dünyanın öbür ucunda bile olsa o anahtara ulaşabilirsin. Oraya gitmem mi gerekiyor? Hayır, oraya gitmene gerek yok. İşte kurban yaklaştı. Kurbanları dünyanın öbür ucundaki bir garibin hanesine gönderme şansına sahibiz. Ben bu yıl mutluluk anahtarımı dünyanın öbür ucundaki kardeşlerime kurbanımı bağışlayarak almak istiyorum. Hak için kesmek istiyorum kurbanımı, hakkıyla kestirmek istiyorum. Sizin gibi. Gelin bu kurban hak için keselim, hakkıyla keselim kurbanlarımızı. Mutluluk anahtarlarımızı almak için kurbanlarımızı bağışlayalım. Şimdiden Allah kurbanlarınızı kabul etsin. Gelin hak ile yapalım, hakkıyla yapalım.